En kolay ve en hızlı şekilde frekansınızı nasıl yükseltebilirsiniz? Heyecan ve tutkudan başka bir yol var mı? Haydi, kendinize soralım. Neden en etkili yöntemin dışında başka bir yol arıyorsunuz? Bakın, en kolay yol budur. Çünkü bu, sizin gerçek titreşiminizle uyumlu olan formüldür. Bu net değil mi? Evet, net. Peki, bunu hayatınızda uyguluyor musunuz? Yoksa hala tereddüt mü ediyorsunuz? Kendinize sorun, senin kendine özgü bir titreşim frekansın olduğunu fark ediyor musun? Evet, seni heyecanlandıran veya tutkuyla bağlı olduğun bir şey var. Bu his işte budur. Bu senin gerçek benliğinin titreşimini fiziksel olarak algılaman, onu hissetmen ve deneyimlemen anlamına gelir. O zaman ne yapmalısın? Bunu takip etmelisin. Seni en çok heyecanlandıran şeye, en iyi şekilde ve en tam anlamıyla bağlı kaldığında, hiçbir beklenti olmadan en saf haliyle kendi frekansına hizalanmış olursun. Ve işte o zaman şu olur. Varoluşun yapısı sana büyük bir kapı açar. Hayatın, ihtiyacın olan şeyleri senin için mükemmel zamanlamayla ortaya koyar. Her şey en az dirençle ilerlemeni sağlayacak şekilde işler. Bu kadar basit. Bu bir felsefe değil, bu evrenin bir kullanım kılavuzu. Eğer bu kadar kolaysa neden hepimiz bunu yapmıyoruz? İşte en kritik soru bu. Bunun tek nedeni hayatın zor olması gerektiğini öğrenmiş olmamız. Birçoğunuz hayatta her şeyin mücadeleyle kazanılması gerektiğine inanıyorsunuz. Benim hak ettiğimi kazanmam için acı çekmem gerekiyor diye düşünüyorsunuz. Ve işte tam da bu inançlar sizi bu süreci kolayca deneyimlemekten alıkoyuyor. Peki bunlardan kurtulabilir misin? Kesinlikle evet. İşte ilk adım, olumsuz inancı bilinçli olarak fark etmelisin. Çünkü olumsuz bir inancın varsa o senin gerçek titreşiminle uyumsuzdur. Ve şunu unutma, sana ağırlık yapan, seni aşağı çeken her şey sana ait değildir. Peki bu inancı nasıl bulursun? Sorular sorarak sor kendine. Şu anda hissettiğim gibi hissetmek için kendim hakkında neye inanıyor olmalıyım? Bu soru ışığı yakacak. Eğer cevabı duymaya istekliysen bir şekilde sana gelecektir. Ya bir eşzamanlılık yoluyla, ya bir rüya aracılığıyla, ya da çok net bir içgüdüyle. Bir başka yöntem de şu, eğer gerçekten istediğim gibi ilerlememe izin verirsem, en çok neden korkuyorum? Bu soruyu sorduğunda, o korku seni olumsuz inanca götürecektir. Ve onu gerçekten fark ettiğin an, o inancın sana hiç mantıklı gelmediğini göreceksin.
Aslında sana ait bile değil. Belki aileden, belki toplumdan, belki arkadaşlarından aldın. Ama onu taşıdığın sürece başkasının inancını çalıyorsun. Bir şeyi unutma, kendi inancın seni ağırlaştırmaz. Sana gerçek ait olan inançlar seni özgürleştirir. Ama yine de bu süreç zor gibi görünüyor. Hayır, bu bir inanç ve sen sadece bir inanç nedeniyle kısıtlanamazsın. Eğer bir şeyin zor olduğunu söylüyorsan, kendine şu soruyu hatırlatmalısın. Bu bir gerçek mi? Yoksa sadece bir inanç mı? İnan bana, cevap seni şaşırtacak. Evrenin sadece beş temel yasası vardır. Onun dışındaki her şey sadece bir inançtan ibarettir. İşte bu kadar. Haydi titreşiminizi yükselterek hayatınızı yeniden yaratmaya başlayın.